Merhabalar sevgili judokalar. Bugün kumikata kavrama tekniği yani tutuş tekniği ile ilgili bir ders anlatacağım size. Kumikata arkadaşlar genellikle bir atış tekniğinin başarısının doğru tutuş türüne bağlı olduğunu bilmeniz gerekir. Yani ne kadar doğru bir tutuş yaparsanız teknik o kadar başarılı olur. Bu genel prensip. Kumikata'nın genel prensibi. Bunu tabi Kumikata'dan birkaç kurtuluş şekliyle örnekler, videolarla size anlatmaya çalışacağım. 4 tane örnek vereceğim. Bunlardan bir tanesi kolu çekerek kurtulma. Yani Tori kolunu ukeden çekerek kurtulma birincisi. Şimdi videodan izleyeceğiz. Gördüğünüz üzere Tori kendini sola doğru döndürerek kolu yere paralel bir şekilde güçlü bir çekişle kolunu kurtarıyor. Yavaş çekimden de zaten anlayacaksınız, daha iyi göreceksiniz. Uygularken mümkün olduğunca videoda gördüğümüz şeyleri uygulamaya çalışalım arkadaşlar. Ne fazlası ne eksiği. Mutlaka antrenörünüzden destek alın. Görüyorsunuz. Tori vücudunu sola döndürürken yere paralel bir şekilde kolu güçlüce kendini sola doğru çekerken kolunu kurtarıyor. Tabii söylemiştim, 4 tane örnek vereceğiz. Bu birincisiydi. Şimdi ikinci örneğimiz yakayı kurtarma. Burada da tabii yine Tori gördüğünüz üzere vücudunu genellikle kurtarırken sağa veya sola döndürüyor. Burada da vücudunu sağa doğru döndürürken diğer eliyle yakasını döndürdüğü yöne doğru çekerek kurtuluyor. Dikkatlice izliyoruz. Sağa doğru dönerken kendi yakasını tutarak sağa doğru güçlü bir şekilde. Ama burada kol, diğer kol gergin olması gerekiyor. Yakayı tutan kolun gergin olması gerekiyor. Bu da önemli bir ayrıntı. Bir önce de söylediğim gibi arkadaşlar, bir tekniğin olabilmesinin başlıca şartı tutuştur. Kumikata yani. Kumikata o kadar önemli ki bir maçı kazanmanızda sizi 1-0 öne geçirecek bir şeydir, tekniktir. Yani kumikatanız ne kadar iyiyse maçta da hakimiyetiniz o kadar yüksek olacaktır. İkinci örnek, kolu aşağı iterek yakayı kurtarma. Bu üçüncü.
Burada da izliyoruz. Aslında burada Tori vücudunu öne doğru gererken Uke'nin kol ağzından tutarak, bak dirsek değil, yukarıdan değil, kol ağzından tutarak aşağı doğru hızlı bir şekilde vücudunu gererek, ittirerek kurtulma çalışması. Tabi burada arkadaşlar kumikata bireyseldir yani. Herkese göre farklı bir kumikata şekli uygulamanız gerekir. Yani öğrendiğiniz bir iki tane kumikata şekliyle bütün maçları alamazsınız. Çünkü karşınızdaki rakibin güçlü olup olmaması da sizin yapacağınız, tutacağınız kumikatayla da birebir eş değerdedir yani. Buradaki bireysellikten amaç herkese farklı kumikata uygulamak zorundasınız arkadaşlar. Son örneğimize geçiyoruz. Dördüncüsü, kolu koltuk altından gererek yakayı kurtarma. Bu da değişik bir kurtuluş şekli. Ama bütün judokalar bunları hemen hemen her antrenmanda çalışırlar. Ya da randori içerisinde denerler, yakusoku geiko esnasında denerler. Görüyorsunuz. Burada amaç tori koltuk altına iterek, kolunu da gererek, dikkat edin, yavaş bir çekimle koltuk altını itiyor ve kendisini de kolu gererek geriye doğru çekiliyor. Burada tabi Tori'nin yakasını kurtarmak amaç, hedef. Evet arkadaşlar, biraz önce de söyledim. Kumikatanız ne kadar iyiyse o kadar başarılısınız. O yüzden kumikata çalışmalarında, antrenmanlarda mutlaka yer vermeniz gerekiyor. Değişik sikletteki arkadaşlarla, partnerlerinizle çalışmanız gerekiyor. Gerek kurtulma olsun, gerek tutuş olsun. Gake'ye giderken de tutuş çok önemlidir. Evet, bugün sizlere kumikata çalışmasını elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı esenlikle kalın.